Biz bir arada olmayı seven, kocaman, mutlu bir aileyiz. Ortak bir noktada buluşmayı, paylaşmayı ve dayanışmayı iyi biliriz. Ve her Ramazan'da Herbal Aleo konsantre içecekli suyumuzla iftarımızı açar, hazır gurme domates çorbamızla yaptığımız nefis tariflerimizi sofraya taşır ve tabii ki Formül bir öğün yerine geçen besleyici şeyhlerimizle iftardan sahura yeterli ve dengeli besleniriz. Ramazan ruhunu yaşatan bir arada olduğumuz keyifli ve huzurlu sofralarla ağız tadımız daim olsun. Herbalife, hayırlı Ramazanlar diler. Herbalife.